Ben kardeşimi göstereceğim sana. Eğer daha önceki söylediklerine samimiysen ondan af dileyeceksin. Yardım edeceksin.
Abimi sen mi bıçakladın? Evimize girdin. İntikamın için abimi öldürmeye çalıştın.
Çok istedim. Adalet sağlamayı çok istedim. Ama yapamadım.
Ne yaptın?
Yapamadım. Kuzey'i düşündüm, Selin'i düşündüm. Kendi babasızlığımı düşündüm. Onları kendi yerime koydum ben. Evet, abini oraya ben indirdim. Ama ben vazgeçtim. Ben ondan kaçmaya çalıştım. O, o beni yolda yakaladı. Çığlık attım, susturdu beni. Oraya geri soktu. Abim bana saldırdı. Dokunmaya kalktı bana.
Tamam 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 sus. Seni kardeşinle buluşturacağım. Sonra da birbirimizin hayatından sonsuza kadar çıkacağız.
O zaman tahmin ettiğin yere gideceğiz. Barbaros Karakaya'nın evine. O yüzden evinizde kalmak zorundaydım. Beni kardeşimle tehdit etti. Ama sana yemin ederim, Balkan hariç kimseyi tehlikeye atacak bir şey yapmadım.
Sen bizim evimize girdin. Planlar yaptın. Benim sevdiklerimleydin günlerce. Canımı kurtardın diye minnet duyuyordum sana. Bu da oyunun bir parçasıydı. Sen o gün hapishanede Balkan için oradaydın.
Ne sen beni affedebilirsin, ne de ben seni. Mücadele etmeyelim kendimizle.
Sakin sakin. Ürkütmeyin kumruları. Hamdi sen benimle gel. Diğerleri bu tarafa geçin. Arkadan sar. İkiniz bekleyin.
Azize. Azize. Kalk gidiyoruz. Balkan burada. Çantan. Dur, dur.
Onu buraya nasıl getirirsin? Bu eve! Bu kadar mı önemli senin için bu kız?
Koş deyince koş.
Sen?
Sen koş.
Ben sana hep inandım. Hep güvendim. Kızsam da inandım, kırılsam da güvendim. Kartal! Benim katilimi koruyorsun. Babamla beraber. İkiniz. Babamla ikiniz.
Koş, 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 koş.
Anne, sana aldım. Benden hatıra.
Hatıra ne demek? Sen varsın ya. Balkan, neyin var oğlum? Anlat bana.
Babam benden bir şey istiyor. Baba! Baba! Baba dur baba! Ben polise söylemeyecektim ama bana söz vermişti. Beni korumak için yaptı baba. Beni korumak için yaptı baba. Ne olur! Ne olur! Anne!
Anne. Oh, anne.
Kartal'ın elinden kurtardı beni. Kendi hayatı hayalleri karşılığında. Babanın işlerini yürütme, onlara göz yumma karşılığı. Kimseye söyleme karşılığı. Böyle olmasını isteyen babam. Sen iyi kalpli bir adamsın biliyorum. Ben öyle yetiştirdim seni. Hiçbir öfkenin seni kötü biri yapmasına izin verme. <laughs> Her hafta yazacağım. Ulaşsa da ulaşmasa da devam edeceğim. Seni canından çok seven annen. <laughs> Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.